Evet arkadaşlar, yeni bir aile eğitimi e, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz iletişim. İletişim nedir? Bir anne, bir baba olarak iletişim konusunda çocuklarımızla neler yapmalıyız, onlarla nasıl iletişim kurmalıyız? Her birey özel, her çocuk özel. Hepimizin çocuğu kendimize özel. Hepimizin çocuğu öğretmene özel, topluma özel.
Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Sayın Kaymakamım.
Teşekkür ederim. Merhaba. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Lütfen buyurun.
Yani biz kız çocuğum var.
Kaç yaşında?
dokuz yaşında. dokuz yaşında okulda. Şimdi buradayız.
Ne zamandır buradasınız? Ne kadar
Ya biz iki bin on üçte geldik de e, biz iki sene pandemide başlandığında temelli geldik.
Burada öğrendiniz Türkçe herhalde.
Evet, evet. Burada öğrendik Türkçe.
Çok memnun oldum.
Ben de.
İnşallah.
Oo, çok güzel.
İnşallah. Üçüncü sınıfta da bir kızım daha var. E, onlarla sürüklüyoruz hayatı. İnşallah da başarıyla gitmeye çalışıyoruz.
İnşallah çocuklarınızla da birlikte çalışırız.
İnşallah.
Hedeflerine ulaşırlar. Ben de memnun oldum. Aile Okulu Projesi Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ülke genelinde uygulamaya konulan bir proje. Biz de bir, bu projeye Ağustos ayı içerisinde eğitici eğitimleriyle ilçemizde başlamış olduk. Hem köylerimizden hem beldelerimizden hem de ilçe merkezindeki öğretmenlerimizi sürece dahil ettik. Hedefimiz ilçemizdeki tüm velilere ulaşmak.
Çocuklarımın sadece anne babadan değil akranlarından da bir şeyler öğrendiğini kurslarımın sayesinde farkına vardım.
İki tane oğlum var. Onların beslenmesiyle ilgili önemli bilgilere sahip oldum.
Sivaslı ilçemizde Halk Eğitim Merkez Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu Aile Okulu Eğitim Projesi'ne katıldım. on üç yaşında kız çocuğum var. Ee, odasında bilgisayar üzerinde geçirdiği zamanı nasıl geçirdiğini, ne kadar bilgisayarda kaldığını takip etmem gerektiğini fark ettim.
Çatışma ve stres yönetimi hakkında gerekli bilgileri kurs sayesinde öğrendim.
Bu kursta bağımlılıkla ilgili çok güzel bilgiler aldım. Sevginin ve kaliteli zaman geçirmenin önemini kavradım.
Proje kapsamında ilçemizde şimdiye kadar yirmi farklı kurs merkezinde dört yüz öğrenci velimize ulaştık. Eğitim öğretim yılının sonuna kadar ilçe genelindeki tüm öğrenci velilerimize ulaşmayı hedefliyoruz.